Yarın seçim olsa AK Parti'ye oy verir misin?
AK Parti'ye oy vermem.
Neden abi?
Nedeni de şu. Yapmış olduğu zamlardan milleti yıldırdı. Yapmış olduğu vergilerden milleti yıldırdı. İlk defa burada ikinci bir vergi alan bu hükümet. Sana 10 lira para veriyor, arkadan bir gün sonra 100 lira para alıyor. Bu hükümetten artık bizim yaşamamız bitti. Vatandaş da bunu biliyor ama nasıl yani bu kadar kişiyle götürüyor?
Ne yapılabilir abi? Gel.
O yüzden yani Türkiye'de artık bir değişim olmalı.
Nelerin değişmesi lazım ki işte ülkede sıkıntılı olan
Abicim bak nelerin değişmesi lazım. Bir, önce ekonomi düzelmesi lazım.
ekonomi nasıl düzelir abi?
Ekonomi nasıl düzelir? Ekonomiyi sen doğru düz bir yönetmek için düşünürsen kendi vatandaşlarını değil de kendi yoldaşlarını zengin etmek istersen kalkıyor yapmış olduğu bu köprüleri, yolları yaptırırken yap işlet davası var ya, devletin yapmış olduğu, yapacak olduğu masrafların belki 4-5 misli masraf Türkiye'den gidiyor.
Eyvallah. Yani maliyetinin çok daha üzerinde mi?
Yani daha üstünde gidiyor. Yani yap yani diyor, kalkıyor bir de dolar üzerine bunu paylaşıyor. Ne oluyor o zaman? Senin 1 liran zaman geçtikçe oluyor 100 lira. O bizi öldürüyor. Ondan sonra Türkiye'deki pahalılıktan bahsediyorlar. Türkiye'deki pahalılık diyor ki halk diyor çok alıyor, çok yiyor, para ondan gidiyor. Ya sen halka ne veriyorsun? Halk ne yiyor ya? Sen bir kere yaptığın asgari ücretini diyorsun ki senede bir kere yapacağım.
Diyor ki abi biz diyor hani AK Partililer söylüyor, bakanları, milletvekilleri. Biz halkı enflasyona ezdirmedik diyorlar abi.
Ya
Ezdirdiler mi, ezdirmediler mi?
halk var ya, halk ezildi değil, taşın arasına saklanıyor artık. Pazarlardan, çoraplar şeyden, bazı marketlerin dışında ne yapıyor? Çarığı çürüğü yiyor arkadaşım.
Pazarlardan.
Hele adamın cebinde kalkıyor bir emekli maaşı 7,5 diyor. 7,5'lara ne olur arkadaşım ya? Bir de evi kiraysa, bir de iki çocuğu üç çocuğu okula gidiyorsa, artık Türkiye'de yaşam var ya, bitti bitti.
Bir eşya.
Bu insanlar artık bir insanı getirirse bilmiyorum ne olacak. Türkiye'ye gelmiş geçmiş bu kadar 21-23 yıldır aynı bir parti, hala bizim insanlarımız diyor ki Tayyip dinci diyor, ona inanıyoruz diyor. Ulan hepimiz dinci şeyiz, Müslümanız.
Getirdi Suriyelileri, getirdi bilmem işte o Irakları.
Bazı vatandaşlar da diyor ki bunların yüzünden ben dinden soğudum diyor abi.
Ya dini bırak. Gidiyorsun hastaneye. Hastaneye gidiyorsun. Bir tane Suriyeli içeri giriyor. Benim diyor, bak benim diyor önceliğim var. Ya sen benim vatandaşın bilsin ki senin ne önceliğin olur ya? Bir de maaş veriyorlar.
Bizim emekli maaşlarımızdan daha fazla maaş alıyor. 9300 lira maaş alıyor Suriyeliler. Biliyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Ya para da ver. Adam ne diyor? Bu Suriyeli aynı böyle ekrana çıktı halk şeyine. Ben diyor 7,5'a çalışmam diyor. Bunu söyleyen Suriyeli.
Eyvallah.
Ben de 7,5'a çalışacak enayi miyim diyor. Demek ki o Türkiye'den hem maaş alıyor hem de insanların hakkını yiyor.
Onlar da memnun hayatından. Gitmek istemiyorlar zaten.
Abi hayatından memnun olur. Bak hayatından niye olmasın? Beni de götürseler bir yere, bana devlet para verse, sağlıktan iyi olsam, vatanından kaçarlar buraya gelirler. Bizim askerlerimiz onlar için şehit olur. Bu Türkiye için çok kötü bir şey. İnşallah bu kalkıyor şimdi, büyük şehirleri ben alacağım. İmamoğlu'nu kötülüyorlar. Ya İmamoğlu çok kötüyse zaten halk onu alır aşağıya.
Eyvallah. Aynen.
Sen bir kere çalışmayan insanları, senin yanında 10 maaş alan insanları bir düşün. Yazık şu vatandaşlara ya. Yani bu milletimiz de inşallah bu yerel seçimlerde kalkar da kafası çalışırsa çok iyi olur.
Eyvallah. Peki Recep Tayyip Erdoğan neden bu kadar İstanbul'u istiyor acaba sizce?
Ona Tayyip Erdoğan kaybetmeden önce dedi ki İstanbul'u alan Türkiye'yi alır dedi. Onu yediremedi. Ben dedi onu almak zorundayım. Ne olursa olsun alacağım diyor ama alamaz. O halka orada hizmet gidiyor. O kadar insanlarımıza yiyecek içecek yardım yapılıyor. O ne yapıyor? İstanbul'un gelirini sevgili arkadaşım derneklere, vakıflara falan gidiyordu.
Eyvallah.
Şimdi onlar kesildi.
Peki AK Parti İstanbul'u alırsa Kanal İstanbul'u yapar mı yapmaz mı?
Kanal İstanbul yapamaz o.
Neden yapamaz?
Yapamaz çünkü Kanal İstanbul bir oyun için. Niye yapmadı şimdiye kadar? Yapacağım yapacağım dedi, etrafını sattı sattı. Şimdi ne oluyor? Seçimden sonra Kanal İstanbul'u yapacağım dedi.
Gündeme getirir mi tekrar?
Getiremez daha. Seçim bitsin bakalım.
Seçimden sonra diyorum ben de.
Seçimden sonra Kanal İstanbul'dan önce başka şeyler var.
Neler var efendim?
Bu işte nedir bu? İstanbul derdi. Bir kere onun başına dert olacak. İstanbul için, bakın İstanbul için yapmadığı şey yok. Ben soruyorum buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza. Sen İstanbul'a seçimler yaklaşıyor. Bir adam daha aday çıkartmadı. Niye çıkartmadı?
Orayı yenecek gücü yok, kimse yok. Hepsinin cebi doluyor. İstanbul'da sanıyorum, Ankara'da, Eskişehir'de, yani bazı büyük şehirlerde hizmet çok güzel. Halk da bunu görüyor. Büyük şehirleri değiştiremeyeceğine bilmiyorum halkımız da ne diyor, değiştiremeyecektir.
Pandemide ve depremde zaten gördük CHP'nin belediyelerinin nasıl hizmet verdiğini. Değil mi efendim?
Ya sen şimdi öyle diyorsun da bir temel attı. 50 metre yere çay kurmuşlar. Temel kurmuşlar. İşte pandemi yerinde temel atıldı. İnşaatlar verilecek. Sen gördün mü?
Böyle Güneydoğu'daki o kayyumların çaldığını onları niye söylemiyorsun?
Neyi?
O Güneydoğu'daki kayyumları, o sıkta kayyumlar var ya, o kayyumları, o doğudaki o insanların hakkını niye bunlara söylemiyorsun?
Siz söyleyin efendim. Hocam siz de konuşabilirsiniz. Lütfen buyurun.
Yani şu şekilde sadece dayının şeysini öyle söylüyorum yani konuşmanın bir anlamı yok yani.
Hocam bak siz de fikrinizi söyleyin.
Yani yıllardan beri
Diyarbakır Belediyesi'ne kayyum atadığı zaman bunu herkes gördü. Diyarbakır'da adam gidip belediye başkanı tuvaletin altın kaplama yaptırıyor. Kimse yanlış anlamasın. Doğu insanı seversin sevmezsin. Ama şey bir gerçeklik var. Hangi belediye başkanı seçilirse seçilsin oraya kayyum atama demokrasi diyemezsin.
Evet.
Bu bir gerçek. Atatürk zamanında bile böyle şeyler olmamıştı.
Kenan Evren'in rejiminde bile olmadı.
Aynen.
Şimdi onu düşünüyorlar, evet.
Güneydoğu'daki yaptığın zulmü hiç dünyada bir yerde yok yani. Bunlar hepsi sıktakardır. Yıllardan beri Kürtlerin üzerinde bir siyaset yapıyorlar yani.
Belediyeyi vilayla geçiyor.
Kayyumları atıyorlar, oradaki çalıyorlar yani. Başka bir şey yok yani.
Aynen.
Başka bir şey yok.
Acaba diyorum, acaba Tayyip'in kafasındaki şu. İstanbul'u ben alamazsam diyor. Onun bir mahkeme durumu var. Mahkeme durumu var.
Kimin?
O şeyin İmamoğlu'nun. Ona ne yapacak? Aynı yaptığı gibi. Açacak davayı, suçlu olarak içeri atacak, kayyum atacak. Bitti. Alamazsa el alacak.
O biraz zor. O biraz zor.
Ondan sonra mahkemeler bir kere, mahkemeler de bitmiş.
Hocam en basitinden, bak hocam en basitinden şunu söyleyeyim. En basitinden şöyle bir gerçek var. Kardeşim hangi belediye olursa olsun hiçbir belediyede Avrupa'da dünya tarihinde kolluk güçleri tarafından korunan bir belediye yoktur. Doğuda adamlar belediyesine giremiyor. Etrafı çevrik, polisle çevrilmiş, korumayla çevrilmiş. Vatandaş belediyesine giremiyor.
Evet.
Müracaat edemiyor, bir işlemini yapamıyor. Ben demokrasi getirdim, kayyum atamadım. Belediye çalışıyor. Bunları geçsinler artık ya.
Bir de İç Anadolu'daki insanları getiriyor. Güneydoğu'daki normal kayyumlardan oradaki memur olarak alıyorlar. Batıya da alıyorlar. Şu andaki oradaki yolsuzlar bunları soruştursunlar yani. Bu kadar basit. Yani oradaki kayyumların yüzündeki oradaki İç Anadolu'daki çocukları geliyor oradaki belediye alıyorlar. Batıya da gönderiyor. Oradaki halkın da oradaki sefalet fakirliğin şeysini de göz önünde alacağız. Bunları söylemeye gerek yok yani.
Kim konuşacak abi, gel abi.
Evet, evet.
Abi ben herkesin görüşüne saygı duyuyorum. Şu an herkes konuşuyor ama
Eyvallah. Sen de fikrini söyleyebilirsin kardeşim.
benim fikrim şöyle, tam muhabbete hakim değilim ama abi de diyor kayyum atanıyor. Demokrasi olmaması için işte bu şekilde demokrasi olmaz diye. Ama şöyle de bir şey var. Benim görüşüm, ben Atatürkçü bir insanım. Ben Atatürkçüyüm. Dört kuşaktır benim sülalem Atatürkçü abi. Güneydoğu'da, Doğu'da da abi mevcut belediye başkanları zamanında hendekler kazılarak kendi askerlerimize de sıkıntı oldu. Onun da içinde Kürdü de var, Türkü de var, Lazı da var, Çerkesi de var. Orada rahmetli olan insanların hepsi şehitlerimiz. Bunların hiçbirini ayırmamamız gerekiyor. Ama şöyle bir şey var. Abinin de dediği doğru. Atanan bir belediye başkanının üstüne kayyum atanması yanlış bir şey yani. Belediye başkanı gerçekten suçlu olur. Ona kayyum atarsın. Ama belediye başkanı önde abi.
Hocam, hocam şunu söyleyeyim.
Yani gelirsin, alırsın kardeşim adamı. Cezası neyse onu verirsin. Ona göre tekrar seçim yaparsın.
Hocam şöyle bir şey.
Yeni bir belediye başkanı gelir. Ona göre hareket edilir.
Hocam şöyle bir şey diyeyim. Bak
Bu arada abi ben muhabbete fazla katılmak istemiyorum da İzmir'de de belediye başkanında da anketlerin yapılmasına karşıyım bir CHP'li olarak. Ön seçim yapılsın, ona göre belediye başkanı adaylarını üyeler, partililer seçsin, ona göre çıksın.
CHP yönetimi galiba onu yapıyor herhalde, değil mi?
Hayır, şu an anket yapıyorlar. Ön seçim yapmıyorlar abi.
Eyvallah. Eyvallah.
Ön seçim olsun yani. Halka sorsunlar. Halk kimi istiyorsa ön seçim olarak onu getirsin, onu göstersinler, o şekilde gitsin.
Eyvallah. Bir seçmen hak talebin bu senin.
Evet.
Eyvallah. Hemen hocam bir şey söylüyordun.
Hocam şöyle bir şey diyeyim, hani arkadaş konuştu ama şöyle bir gerçeklik var. Hani bu belediye seçimler şudur, demokrasi şunu bunu geçtim. En basit şöyle düşünmek lazım. Doğuda insan şöyle yaşıyor. Kardeşim diyor, ben diyor, hani kendisi o dönem anlatan insanlar da çatışma süreçlerinde vesaire. Adam diyor ki dışarıya çıksam polis vuracak, jandarma vuracak. İçeride kalsam diyor, üstümde teröristler var, evler yıkılmış vesaire diyor, içeride öleceğim. Şimdi her şeyi geçtim. Doğudaki insanın yaşantısına bakarken her taraflı iki taraflı görmek lazım. Hani insanlar keyfinden oralarda olaylar olmuyor, insanlar ölmüyor. Yani bunu sadece batı gözüyle bakıp da sadece batı tarafından yaşamak şekli görüp de konuşmak da olmaz. Yani böyle bir gerçeklik de var.
Eyvallah. Sağ ol.
Aynen.
Evet. Evet, kim başka görüş bildirmek istiyor? Günümüz ülke siyasetiyle ilgili.
Ben siyasetten işim olmaz.